Herkese merhabalar, Tonguch Akademi'de gerçek sayılar kümesini yapıyoruz. Tonguç, gerçek bir adam mısın evladım sen?
Hocam adam gibi adam gerçek sayılarda belli olur.
Reel misin? Reel misin sen? Reel bir insan mısın?
Reel bir insanım hocam.
Harika. Real bir insan mısın peki?
O ne demek hocam?
Ha işte gerçek demek evladım İngilizce.
Ha.
Şimdi Tonguç, bir kere sayma sayıları kümesinden bakalım. Sayma sayıları nedir sence Tonguç? Nedir Allah aşkına?
Parmağımıza saydığımız sayılar.
Hani nereden başlar Tonguç?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ha birden başlar. bir, iki, üç diye devam eder. Değil mi? dört, beş, altı, yedi. Kaça kadar sayabilirsin sen Tonguç?
Parmak hesabı. Hocam bir insan bir trilyona kadar sayması için yüz bin sene yaşaması gerekiyormuş.
Dolayısıyla biz çok, çok sayabiliriz değil mi?
Yani bir insan bir milyona kadar sayamıyor herhalde.
Ha, o yüzden hani bir, iki, üç, dört diye devam eder.
Ömrü yetmiyor.
Ama sıfır var mı burada Tonguç? Sayma sayı kümesinde?
Yok.
Yok. O zaman sayma sayıları kümesi bir, iki, üç, dörtten başlar. Peki doğal sayılar kümesi de e, yani aslında adı üstünde otantik sayılar.
Hmm.
Otantik doğal demek. Hani hani ot, doğal falan, orada natural.
Aa, natürel.
O yüzden otantik sayılardaki o var ya, aslında sıfırdan başlıyor.
Ha.
sıfır, bir, iki, üç diye gider Tonguç. O zaman doğal sayılarda sıfır çok doğal bir sayı, bak unutma.
Kaliteli bir insan.
Evet, Mısır zamanında bulunmuş. Çoğu eski tarihlerden beri bizim hayatımızda olan doğal bir sayı. O yüzden otantik bir sayı. Anlaştık mı? O yüzden ne varmış?
Kaliteli.
Sıfır varmış doğal sayılarda. Zaten doğalın içinde de sıfır olduğunu görebilirsin. Ya doğal deyince ne yazıyoruz evladım burada?
Aa.
Bak sıfır kendini kendini ön plana çıkarmasını biliyor.
Tamamdır hocam.
Geçtik. Şimdi doğal sayılarla sayma sayıları arasındaki fark ne olduğunu görebildin mi şimdi?
Sıfır.
Harika. O zaman sayma sayıları kümesi neydi? bir, iki, üç diye devam ediyorken doğal sayılar kümesi ise sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyor. Bunu unutmayacağız Tonguç. Peki ee, şöyle bir şey yazabilir miyiz Tonguç? Sayma sayıları birleşim sıfır. Aslında doğal sayılar kümesi diyebilir miyiz? Evet, ikisi beraber doğru.
Evet, kesin.
Şimdi bir de tam sayılar kümesine bakalım. Tam sayılar Tonguç aslında zengin sayılar.
Zengin.
O yüzden Z ile gösteriyoruz biz bunu. Tam sayılarda e, şey yok. Hani sadece sıfır, bir, iki parmaklarımız yok. O kadar zenginler ki eksileri de almışlar.
Kol, bacak, saç, kıl, her şey.
Eksileri de almışlar. Eksiler de var. Bütün sayılar var kardeşim. O zaman demişler pıt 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 pıt. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Pıt pıt sonsuza kadar gidiyor.
Mesela dokuz bölü sekizde var mı hocam?
Hayır bak, tam olması gerekiyor.
Ha.
Tam sayılar zengin sayılar. Adam gibi yani şey e, düz geliyorlar yani. Bize böyle virgüllü, virgüllü, oynaklı, orası burası oynayan şeklinde gelmiyor.
İndir o eli. Anladım hocam. Anladım hocam. Anladım.
Tam geliyor adam. Tam.
Onlar rasyonel sayılardı.
Heh. Mesela altı bir tam sayı ama eksi yedi de bir tam sayı. Ama eksi altı da bir tam sayı. sıfır da bir tam sayı. Bir de hepsi var dikkat ettiysen. Ve Z ile gösteriyoruz. Unutmayalım, o yüzden zengin sayılar diye ezberleyebilirsin. Peki rasyonel sayılar nedir biliyor musun? Rasyonel sayılarsa kafadar sayılar.
Başı e, son başı e, ayağı böyle bir, bir şeyleri var, tamam mı? Kafadar bir adam. Ne olur evladım? Bir üstü vardır, bir de altı vardır.
Aa, doğru.
Kafadar sayılarda üst vardır, alt vardır. Dolayısıyla e, ne diyoruz evladım bunlara? Rasyonel sayılara. Bir pay vardır bunlarda. Bir de payda vardır değil mi evladım?
Evet hocam.
Buna ne diyoruz? Kesir çizgisi diyoruz. Dolayısıyla kafadar sayıların arkalarında kankaları var. Yani altlarında kankaları var.
Ha, anladım hocam.
Anlaştık mı evladım? Beraberler bunlar. Pay ve payda diye.
Peki hocam pay ve paydadaki sayılar tam sayı olmak zorunda mı?
Yo, evet tam sayı olmak zorunda.
Yoksa natürel mi?
Çok güzel. Mesela üç bölü beş bir rasyonel sayıdır. Mesela eksi iki bölü üç bir rasyonel sayıdır.
Anladım hocam.
Mesela dört de bir rasyonel sayıdır. Çünkü neden? Her sayının altında görünmez.
Görünmez bir bir vardır.
Peki mesela eksi iki de bir rasyonel sayı. Çünkü her sayının altında görünmez bir sıfır da bir rasyonel sayıdır. Çünkü her sayının altında bir rasyonel sayı vardır. Dolayısıyla bütün tam sayılar da aslında rasyonel sayıdır diyebilir miyiz Tonguç? Evet diyebiliriz.
Bütün rasyonel sayılar tam sayılar mı diyebiliriz?
Bütün tam sayılar da bir rasyonel. Bak eksi beş de bir rasyonel sayı çünkü altında görünmez bir var.
Ha evet evet diyebiliriz, doğru.
Ama bu bir tam sayı mıdır Tonguç? Hayır. Çünkü tam değil ya.
Ha, bütün rasyonel sayılar tam sayıdır diyemeyiz. Ama bütün tam sayılar rasyonel.
Ama rasyonel diyebiliriz. Süper zekisin.
Beynim aktı hocam. Bu kadar kolay bir konu ne kadar zorlaştı.
Peki bir şey daha. sıfır virgül yedi bir tam sayı mıdır? Değildir. Onu görüyoruz zaten virgüllü. Peki rasyonel sayı mıdır?
Evet.
Çünkü bunu yedi bölü on diye yazabiliriz. Anlıyor musun yoksa numara mı yapıyorsun evladım?
Beynim anladı hocam.
iki virgül elli iki.
Kalbim sizinle, beynim anladı.
Bunu iki yüz elli iki bölü yüz diye yazabiliyoruz. Demek ki rasyonel sayıdır diyebiliyoruz. Peki irrasyonel sayılara bakarsak eğer. Bunlar da ıssız adam. Issız Adam diye film vardı, hatırlıyor musun?
Havlamazdın, havlamaz, anlamazdın mı? Ha, anlamazdın.
Anlamazdın anlamaz. <laughs> Allah seni. Issız sayılarda ı'la gösteriyoruz Tonguç. Bu şekilde yazamıyoruz bunları. Ne olabilir? Bak biliyor musun? Bak irrasyonel sayıları şöyle gösteriyoruz. Mesela pi sayısı irrasyonel sayıdır. Çünkü pi nedir biliyor musun? üç virgül on dört, iki, altı, dört, beş, yedi böyle devam eder ve sonsuza kadar gider. Hiçbir şekilde bir rasyonel şekilde yazamayız. Aynı zamanda bak pi yazdık. Aynı zamanda karekök iki bir irrasyonel sayıdır. Çünkü karekökü ikiyi açmaya çalışsak bir virgül dört, iki, beş, altı, üç, iki, dört, sekiz böyle devam eder. Sonsuza kadar devam eder. Aynı zamanda başka hangi rasyonel sayı? Kök üç, kök on. Kök on dışarı çıkabilir mi? on neyin karesi? Çıkamaz değil mi?
Çıkamaz.
O yüzden irrasyoneldir. Mesela kök e, iki yüz çıkabilir mi?
Çıkamaz.
Çıkamaz. iki yüz bir sayının tam karesi. O yüzden rasyon, irrasyonel sayıdır diyoruz. Burada önemli bir ayrıntı var. Ya hatırlatayım mı sana? Bir önceki kağıdımızı verir misin?
Hatırlatın hocam. Eyvahlar olsun.
Şimdi bu sonsuza kadar devam ediyor dedik ya. Şöyle bir ayrıntı var. Bak evladım. Mesela sıfır virgül dört devirli. Bu ne demekti hatırlıyor musun? sıfır virgül dört, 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 dört sonsuza kadar dört diyor. Bu da dört bölü dokuz şeklinde yazıldığı için Rasyonel bir sayıdır diyebiliyoruz Tonguç. Yani bak o zaman şunu diyoruz. Devirli sayılar aslında rasyonel sayılardır. Herkes bunu irrasyonel olarak düşünüyor. Halbuki rasyonel sayılardır. Ra- irrasyonel olan sayılar nelermiş evladım? Kökün dışına çıkamayanlar.
Çıkamayanlar.
Köklü sayılar. Köklü sayılardan ama dışarı dışarı çıkamayanlar.
Kökün dışına çıkamayanlar.
Ve ne, ne varmış? Bir de pi varmış. Unutmayalım, bunlar sınava çıkıyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz Tonguç? Reel sayılar dediğimiz, yani gerçek sayılar kümesi aslında şu demek. Tüm sayılar demek. Bilip bilmediğimiz tüm sayılar. Buna gerçek sayılar diyoruz. İngilizce reel sayılar, real numbers, R ile gösteriliyor. O yüzden R ile gösteriliyor. Ve rasyonel sayılarla, yani kafadar sayılarla ıssız sayıları, yani kimsenin sevmediği, gıcık olduğu sayıları topladığımız zaman bunu buluyoruz evladım. Toplamak, birleştirmek demek aslında.
Anladım hocam.
Ve o zaman sana bir tabloyla bunu özetleyelim.
Bu çok iyi anlamı sağlar hocam. Ben çünkü küçükken de her şeyi Venn şemasıyla anlarmışım.
Harika. Tüm sayılar gerçek sayılar. Bunun içinde ne var evladım? Rasyonel sayılar var. Rasyonel sayıların dışında irrasyonel sayılar var. Hemen birkaç tane örnek yazalım. Kök iki, kök üç, kök beş, kök sekiz, pi. Bunlar irrasyonel sayılar. Rasyonel sayıların içinde ne var Tonguç?
Tam sayılar.
iki bölü beş, üç bölü dört, bunun gibi. Tam sayıların içinde doğal sayılar var. Doğal sayıları söyle bakalım. sıfır.
Hocam doğal sayılar içinde sayma sayıları yok mu? Onu niye yazmamış?
Evet, onu yaz, gerek yok. sıfır, bir, iki, üç, yüz, değil mi? Peki sana bir soru bak. Bu çok soruluyor. Kök dokuzu nereye koyacağım?
Ee, irrasyonel sayılara.
Hayır. Çünkü kök dokuz üç diye çıkar.
Aa, üçün karesi.
O yüzden buraya koyacağım. Çok gıcık değil mi?
Of, ben gidiyorum hocam.
Ama kök dokuzu biliyorsun sen. Bak bunu unutma. Kök dokuz. Mesela sıfır virgül yediyi nereye koyacağım? sıfır virgül yediyi tam sayı mı sıfır virgül yedi?
Rasyonel sayıların içine koyacağım.
Hayır değil. Ama rasyonel sayı mı rasyonel? O zaman buraya yazacağım. Bak rasyonel sayının içinde, tam sayıların içinde değil.
Evet.
Bak sıfır virgül dördün devirlisini nereye koyacağım?
Of.
Bu da bu da rasyonel sayıların içine gidiyor. sıfır virgül dördün devirlisi. Bak şu mavi küme tam sayılar kümesi. Tam sayının içine girecek. Eksi üç, eksi dört, eksi beş. Bunlar tam sayıların içindeki sayılar.
Evet. bir, iki, üç.
bir, iki, üçü zaten buraya yazdığımız için tam sayının içinde zaten var burada.
Onlar da tam sayıların içine.
Demek istediğimi anladın mı Tonguç?
Anladım hocam.
Bu çok çıkar sınavlarda.
Bu sayfa çok önemli hocam. Bu sayfanın hemen bir selfiesini alabilir miyim?
Aman dikkat ediyoruz. Bu sayfada adam sana şöyle diyecek sınavda. Diyecek ki sıfır virgül altmış iki nereye koyacağım? E sen rasyonel sayıların içine koyacaksın. Ama tam sayı olmadığı için tam sayıların içine yazmıyorsun.
Al oraya koy.
Dikkat et.
Bu tablo çok güzel olmuş hocam. Bu tablonun bir resmini alabilir miyim? Müsaade ederseniz.
A, a, gerek yok evladım, gerek yok.
Hemen fotoğraf çekiyorum hocam.
Mesela iki bölü beşi nereye koyacağım? iki bölü beşi rasyonel sayının içine koyacağım.
iki bölü beş.
Çünkü tam sayı değil.
Evet.
Anlaştık mı? Peki eksi dördü nereye koyacağım Tonguç?
Tam sayıların içine koyacağım. Bak buraya koydum.
Ee,
Çünkü eksi dört bir tam sayı ama doğal sayı değil. Doğal sayının içine koyamam. Rasyonel sayı zaten e, rasyonel sayı zaten oluyor buraya koyduğum zaman. Değil mi?
Evet hocam.
Bunu çok önemli. Bunu anladıysan eğer bütün her şeyi anlamışsındır. Ödüllü sorumuzu yap. Cevaplara gönder evladım. Hiç üşenmiyorsun. Bu artı demek pozitif olanlar demek. Yani bir, iki, üç, dörtten başlıyor. Unutmayasın. tonguch akademi nokta com'da videolarımız düzenli bir şekilde bombardıman şekilde yağıyor. Kanallarımıza abone ol, TEOG kanalımıza. Kendi sınıfına göre kendi sınıfını buradan takip edebilirsin. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.